Evet, emeklerimizin karşılığı olarak cennet hurmalarını asıp kurumaya bıraktık. Bu şekilde 3 hafta asılacak. Ondan sonra bunları pudurlaşması için içerilere asmamız gerekiyor. Lif bakımından, antioksidan bakımından çok zengin bir bitki olduğunu biliyoruz. Ondan da yararlanmak lazım. Bunların zayiat vermemesi için bu şekilde bir yöntem bulduk. Topladık, soyduk ve hijyen bir şekilde astık. Bunları hanım tülle kapatıyor ve sineklere karşı, haşerelere karşı da koruyor. İnşallah güzel bir şey olur. Dostlarımızla, çoluğumuz, çocuğumuzla yeriz.